Aman tanrım. Dükkana bir hırsız girmiş. Neredeyse her şeyi çalıyor ve şekerlerimizi yiyor. Tom çok sinirlendi. Hemen Go'ya basıp başlıyoruz. Bekle bizi hırsız. Oo, bu sırada dondurma bırakıyor. Aa, bu engellere takılmamamız lazım. Evet, bir sürü dondurmaları bıraktı. Topladık. Arada altınlar, şekerler, top toplar var. Kaymamız lazım. Kaydık. Evet, kayıyoruz. Çok güzel. Burada zıplayacağız. Kay. Ay, kayamadık. Allah, büyüdük. Her şeyi yıkıyoruz. Tünele girdik. Evet, topluyoruz. Zıpla. Evet, bunları da topluyoruz. Bayağı o. Ay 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 ay. Ay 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 ay, bir sürü şey var. Topladık, topladık, topladık. Hop, zıplıyoruz, topladık. Uçuyoruz be, uçuyoruz. Aman tanrım. Hop, tünele tekrar girdik. Hop, hepsini topluyoruz. Şu mıknatısı alırsam. Yalnız hırsız. Ah, düştük. Ah, düştük. Bir sandık geldi. Dokunuyorum. Aa, bir kız arkadaş geldi. Şekerler geldi. Çok güzel. Elmas geldi. Selam tatlım. Dükkanımızda artık bir arkadaşımız daha var. Buraya dükkandaki yerleri eski haline getirelim. Evet, zaten çalınmıştı biliyorsunuz. Biraz biraz topladık. Şunları da getirelim. Yeterli paramız var. Evet. Ama artık paramız kalmadı. Alamıyoruz ne yazık ki. Ee, ne yapabiliriz? Gidelim biraz daha toplayalım, değil mi? Bu sefer kız arkadaşımız hırsızın peşine düşüyor. Gülme gülme, topla.
Evet, topluyoruz. Bayağı topladı. Bu beyaz kedimiz gayet iyi iş çıkartıyor. Aa, burada bir sandık var. Sandığı aldık. Kız rekor kırdı be. Tom kıramadı. Beyaz kedimiz kırdı. Oo, taş yuvarlandı. Şu araya geçersek evet, çok güzel. Evet, harikayız. Tünele girdik ve hızlandık. Hızlı gidiyoruz. Göremiyorum. Zıpla, düşme. Düşme sakın. Ay, üstü alamadım. Domatesler bile gelmiş. Of, çok zorlandım. Allah. Allah. Aa, Tom geldi yardıma. Uçan Tom. Helal sana be koçum. Oh, büyüdük. Yedik yedik. Yukarı çıkıyorum. Ay, tehlike. Neyse, güzel şeyler topladık. Bir tane de sandığımız var. Aha, bir Tom daha mı geldi? Güzel. Güzel. Yüksek puan tabii. Şöyle bir dükkanımıza bakalım. Yerlerine neleri koyabiliriz? Hmm. Ay, bunu koyamıyoruz. Buna bile paramız yetmiyor. Acaba biraz beklesek mi? Neyse, şundan biraz koyalım. Evet. Güzel. Puan da kazandık. Ama paramız yok. Tekrar bir oyun oynamamız gerekecek. Hmm, seni hırsız kedi. Geliyorum, bekle. Evet. Bir sandık daha aldık arkadaşlar. Evet. Kaymamız gerekiyor. Ama o her şeyi zaten aldığımız enerji halletti. Kaymamıza gerek kalmadı. Taş var. Dikkat. Yukarı çıktık. Oo, büyüdük. Her şeyi kırabiliriz. Evet, tünele giriyoruz. Buraları da topladık. Ha, ne kadar çok şey var. Mıknatıs alırsak çok iyi. Evet, ağaçtan kurtulduk. Bir mıknatıs daha var.
Aman aşağı düşmeyelim. Evet, harika. Üf, çok iyiyiz ya. Büyüdük. Topla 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 topla. Küçüldük. Zıpladık. Aa, Tom. Tom yardım et. Onu göremedik. Aa, o tuzakmış. Gene puan rekorunu kırdık ama. Aa, unicorn. Ve ekstra şeker. Elmas. Harika. Burada ne var? Buraya bir bakalım, burada ne varmış. Hmm. Şekere mi dönüştür? Ha, bura tamamlanınca oluyor herhalde. Şimdi bakalım. Bir yükseltme yaptık. Bunlar artık biraz pahalandı. Paramız yetmiyor. Biraz daha yapmamız lazım. Oynamamız lazım. Tom'la oynayalım. Sonra bir şey olursa kızcağız yardım etsin bize, olur mu? Gel buraya seni hırsız. Unicorn'um da var. Oh, mıknatıs. Evet, uçuyoruz, uçuyoruz, uç. Güzel. Şöyle üstte. Oo, sandık aldık. Oh, uçuyoruz. Gidiyoruz. Şuradan gücü aldık. Ay, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Uf, çok karıştı. Her yer rengarenk. Büyüdük. Küçüldük. Ay, kaymaya yetişemedim. Evet, güzel gidiyoruz. Aa, ne? Ah, ya çok karışıktı burası ama. Neyse, fena iş çıkartmadık gene. Bir tom daha geldi. Biraz şeker geldi. Ve elmas geldi. Yükseltelim. Evet, şimdi şundan alabiliriz. Evet, fena değil. Son bir oyun daha oynayacağız. Eğer beğenirseniz devamını da getireceğiz. Basıyorum.
Hırsız. Haydi Tom kardeş. Hop. Toplar. Her yerde toplar. Zıpla, zıpla, zıpla. Evet, enerji. Biraz aşağıdan uç. Evet, büyüyelim. Hop, sandık aldık. Ay, o nereden çıktı be? Anam, bu hiç iyi olmadı dostum. Neyse, bir sandığımız var hiç olmazsa. Level ikiye de geldik. Şekerler geldi. Elmas geldi. Evet, dükkanımızın şöyle son bir haline bakalım. Aa, bak burada nadir bir sandık var ve bunu elmasla açabiliyoruz. Hadi deneyelim. Aç bakalım. Aa, Angela büyüdü. Tom geldi. Elmas da geldi. Fena değildi. Ucuza geldi. yüz elli elmas geldi zaten gene. Evet, şekerlerimizi yükselttik. Şuna paramız yetiyor. Biraz şeker alalım. Dükkan gayet güzel bir hale kavuşuyor gibi. Evet, bu videomuzu beğendiyseniz devamını yapacağız. O yüzden şimdilik herkese elveda.